Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere öyle bir börek hamuru yoğurdum ki dilediğiniz börekte kullanabilirsiniz. Gerçekten sonuç muhteşem. Dilerseniz bu videoyu nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Bugün öyle bir börek yapacağım ki sizlere bu hamuru tüm böreklerde kullanabilirsiniz. Bu hamurla çeşit çeşit börek yapabilirsiniz. Şöyle bir çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı sütümüz, yoğurt bardağımızı hemen duruladım, israf etmiyoruz. Bir çay bardağı ılık suyumuz, bir çay bardağı sıvı yağımız. Bu bir tepsi börek ölçüsü. Bir tane yumurta. Şöyle olmazsa olmazımız kabartma tozumuz bir paket. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağım var. Tereyağımı hamurumu yoğurduktan sonra ilave edeceğim. Öncelikle iyice çırpalım. Yoğurdumuz, yumurtamız iyice birbirine girsin. Pürüzsüz bir hal alsın. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak böreğimiz o kadar güzel açılır. Bu el açması bilmeyen, yeni mutfağa giren genç kızlarımız, yeni evlenen kızlarımız kesinlikle hiç tereddüt etmeden bu tariflerimi deneyebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere detaylı tarifler vermeye çalışıyorum. Şöyle unumuzu ekledim. Toplamda 4,5-5 su bardağı un kullandım buraya, bu böreğe. Ama farklılık gösterebilir. Unumuzun kalitesinden, kıvamından unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Birazcık eksik, birazcık fazla kullanabilirsiniz. Önemli olan burada hamurumuzun kıvamı. Şöyle 4,5 su bardağı unumu ekledim. Bir yemek kaşığı tereyağımı da içerisine ekledim.
Şöyle hamurumuzu güzelce yoğurdum. Tezgahımın üzerine aldım. Yarım su bardağı, 1 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı unumuzu ekleyerek hamurumuzu güzelce yoğurdum. Unumuzun ölçüsü biraz farklılık gösterebilir. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla, kalitesinden, markasından farklılık gösterebilir. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Şöyle yaptığınızda asla tezgaha yapışmayacak. Yarım yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı ununu ekleyin. Bu şekilde tezgahınızın üzerinde hamurunuzu yoğurun. Bakın asla tezgaha yapışmıyor ama hamurumuzun kıvamına bakın. Yumuşak bir hamur. Kesinlikle bu hamuru dilediğiniz börekte kullanabilirsiniz. Hiç tereddütsüz. Gerçekten sonuç harika olur. Hemen şöyle gördüğünüz gibi pürüzsüz oluncaya kadar hamurunuzu yoğurun. 8 tane beze yapacağım burada. Bakın. Şöyle hamurumuzun kıvamına bakın. Değerli takipçilerim, şöyle tekrardan bakın hamurumuzun kıvamını göstereceğim. Kesinlikle hamurunuzu uzun süre yoğurun. Şöyle bakın, pürüzsüz, dilediğiniz börekte bu hamuru kullanabilirsiniz. Şöyle güzelliğine bakın. Hamurumuzu yoğurun. Hamur kendisini saldığı zaman, hamur olduğu zaman bu şekilde pürüzsüz hale gelecektir. Zaten farkı göreceksiniz. Bir defa deneyin. Kesinlikle uzun süre yoğurun. Şöyle 8 tane bezemi yaptım. Hemen üzerini kapatıyorum bir poşet yardımıyla. 10-15 dakika ben diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar 10-15 dakika tezgahımızın üzerinde dinlensin. Böreğimizin hamuru dinlenirken hemen o arada iç harcımızı hazırladım. Şöyle sosisimizi ince ince doğradım. Bir demet, şöyle bir tutam yarım demet maydanozumu kıydım. İçerisine kuru peynirimi ekledim.
100 gram kadar sosisim vardı. Bir tutam maydanozum, 200 gram kadar da kuru peynirim. Şöyle pul biberle tuzumu da ekledim. Birer çay kaşığı pul biberle tuzumu ekledim. İç harcımız hazır. Hemen kenara kaldırıyorum. İç harcımı görüyorsunuz. Görüntüsü gerçekten harika. Hemen kenara kaldırıyorum iç harcımı. Şöyle 50 gram tereyağımı, 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim. Tereyağımı erittim. Eridikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Şöyle yağımı da soğumaya bıraktım. Kenara kaldırdım. Hemen burada 2 yemek kaşığı nişastamı dolu dolu 2 yemek kaşığı nişastamı 2 su bardağı unumun içerisine ekledim. İyice karıştırdım. Bu şekilde böreğimi açacağım. Daha çıtır çıtır pul pul dökülecek böreğimiz. Hemen böreğimizi açma işlemine geçelim. Şöyle bir tane hemen bezemi alayım. Diğerlerini kenara kaldırıyorum. Şöyle altına üstüne bolca nişastalı karışımımızdan serpiyorum. Nasıl açıldığına bir bakın hamurumuzun. Yufkalarınızı ilk açarken kesinlikle şöyle ilk başta bolca unlu nişastalı karışımımızdan ekleyin. Yufkamız küçükken kurusun ki sonrasında yufkamız yapışmasın açarken. Açıldığında da unlu kalmasın. Unlu yufkanın böreği hiç güzel olmaz. Görüyorsunuz bakın nasıl açıldığını. Elimden geldiğince şöyle oklavamı büyütüyorum. Tüm detaylarıyla sizlere videolar çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce püf noktalarıyla kesinlikle dikkat ederseniz sonuç gerçekten harika oluyor. Dışarıdan bir dünya para verip almaya hiç gerek yok. Evde de çok güzel şeyler yapabiliriz. Çok da uygun fiyata, her şey çok pahalı.
10 dakika dinlendirdik yufkamızı. Bakın çok fazla dinlendirmediğim için kenarları ondan bu şekilde oluyor yufkamın. Eğer zamanınız olursa siz yarım saat dinlendirebilirsiniz. Yufkamızın güzelliğine bakın. Elimden geldiğince sizlere püf noktalarıyla detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. Tarifler vermeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Değerli bacılarım, sizlerin desteği benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Bakalım beni kimler nerelerden izliyormuş. Şöyle bakın, kesinlikle yufkamızda un kalmadı ve harika bir yufka oldu. Şöyle hemen şöyle tezgahıma kenara bu yufkamı kaldırıyorum. Şöyle kenara kaldırıyorum. Hemen ikinci yufkamı açma işlemine geçiyorum. Şöyle yufkamızın açılışının güzelliğine bakın değerli bacılarım. Kesinlikle her çeşit börekte bu hamuru kullanabilirsiniz. Şöyle bakın. Eğer ununuz kaliteli ise, hamurun kıvamını da güzel yoğurduysanız, uzun süre yoğurduysanız, kesinlikle aynı unu kullansanız bile, aynı kıvamı tuttursanız bile uzun süre yoğurmadıysanız hamurunuz güzel olmaz. Yoğurdukça hamur pürüzsüzleşir. Zaten kendiniz o farkı görebilirsiniz. Hamurunuz pürüzsüz olduğu anda yoğurmayı bırakın. O zamana kadar yoğurun. Şöyle yufkamızın güzelliğine bakın. İnanın açsam hala açılacak. Hemen şöyle ilk yufkamı şöyle sereyim. Bakın. Bu şekilde elinizi çok fazla ağırlığını hiç bastırmayın. Şöyle kenarlarına azıcık fazla elinizi gezdirin. Sadece elinizi gezdirin yufkanın üzerinde. Çünkü yufkamız inceldikçe hassaslaşacak.
Şöyle hemen tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı aldım. 4 tane yufkamı açtım. 4 tane yufkam hala bekliyor. Öncelikle bunu bir yapacağım. Sonrasında diğer 4 yufkamı hazırlayacağım. Şöyle tezgahımın üzerine aldım açtığım 3 yufkayı da. Hemen iç harcımızdan şöyle serpiyorum. Her yerine gelecek şekilde. İç harcımızdan serpiyorum. Şöyle ikinci yufkamı üzerine seriyorum. 4 kat yapacağım. Günlerinize, kahvaltılarınıza gerçekten harika bir börek. Görüntüsüyle, lezzetiyle kesinlikle %100 denenmesi gereken bir börek. Hemen 3. yufkamı da alıyorum. Şöyle havalar sıcak olduğu için hemen hamurumuz yapışma yapabilir. O yüzden birazcık hızlı davranacağız. Yufkamızı açarken de o şekilde biraz seri davranacağız. Değerli takipçilerim. Hemen tekrardan yağlayacağım. Her yerine yağın gelmesini sağlayın. Bu kat aralıklarını belirleyecek. Şöyle bakın. Şöyle yufkamızın güzelliğine bakın. Hemen son dördüncü yufkamızı da serdikten sonra tekrardan yağlıyorum. Her katını yağlayalım ki kat aralıkları bu şekilde birbirine yapışmıyor. Tel tel ayrılıyor. Şöyle iç harcımızdan dilerseniz kaşıkla, dilerseniz elinizle şöyle serpelim. Şöyle iç harcımızın yarısını kullandım. Diğer yarısını da 4 yufkama kullanacağım. Hemen şöyle böreğimizi tekrardan Bu işlemi uyguluyorum. Şöyle üstü üstüne getirmeyeceğim. Şu şekilde ucuca getireceğim. Tekrardan hepsini aynı bu şekilde şöyle her katını kesinlikle yağlayın. Böreğimizi katladıktan sonra en üst katını da yağladım. Şöyle çok sıkı sarmayacağız. Kesinlikle şu şekilde hemen tepsimize alıyorum. Üzerini kesinlikle kapatalım. Kuruma yapmasın. Şöyle buzdolabımızın normal alt gözünde, dondurucuda değil, normal gözünde diğer 4 yufkamı da yapıncaya kadar bekletelim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, hemen şöyle son böreğimizi yağlıyorum. Yağladıktan sonra tekrardan ikinci 4 tane yufkamızı da şu şekilde buzdolabından çıkardım. Şöyle hamurumu. Şimdi ikinci 4 yufkamı da hazırladığım böreğimi de hiçbir yere açıkta kalmayacak şekilde poşetle kapattım. Şimdi 10 dakika fazla değil, kesinlikle donmasına izin vermeyeceğiz. Sadece hamurumuz birazcık sertleşecek. 10 dakika derin dondurucuda bekleteceğiz. 10 dakika böreğimizi dondurucuda bıraktım. Donmasına kesinlikle izin vermeyin. Hemen şöyle sadece hamurumuz sertleşti. Şöyle uçlarını önce alıyorum.
Şöyle iki parmak kalınlığında böreğimizi kesiyoruz. Kesinlikle dondurmayacaksınız yufkanızı. Sadece ara katına sürdüğümüz tereyağı hamurumuz, yumuşamış olan hamurumuz keserken katları belirgin güzel kesilmesi için 10 dakika yeterli. 8 dakika, 10 dakika yeterli. Şöyle hemen tepsimize diziyoruz. İnanın kahvaltıya, günlerinize muhteşem bir lezzet, ev halkının bayılacağı harika bir börek. Elimden geldiğince sizlerle şöyle iki tane inceyi de şöyle üst üste getiriyorum. Asla hiçbir şeyimizi israf etmiyoruz. Böreklerimizi tepsiye dizdim. Hemen burada bir yemek kaşığı sütüm, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane de yumurta sarım var. Şöyle böreklerimizin etrafına, üzerine sürüyorum. Fırınımı 180 dereceye açtım. Güzel içini ala ala böreğimiz pişsin. 180 derecede böreklerimizi önceden ısıttığımız fanlı ayarda, alt üst ayarda böreklerimizi güzelce pişirelim. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar. Fırından fırına fark ettiği için süre veremiyorum. Herkesin fırınının pişirme süresi farklı oluyor. Dikkat ederek altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreklerimizi fırınımıza gönderiyorum. Altı üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, şöyle 180 derecede 45 dakika pişirdim. Her fırının pişirme süresi tabii ki de farklı oluyor. Şöyle bakın, kat aralıklarına pul pul dökülüyor. Hemen Şöyle tekrardan sizlere kat aralığını göstereyim. Asla hamurlaşma yok. Bakın, kesinlikle hamurlaşma yok. Kat aralıkları belirgin, görüntüsü muhteşem. Pul pul dökülen, içerisi yumuşacık harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Diğer sayfalarıma da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.